Evet aldığımız Sen sonra kamerayı şimdi yapacaksın. Kaçış noktamız burasıdır. Güvenli alan. Gerekli güvenli önlemlerimizi aldıktan sonra çalışmalarımıza devam edelim. AK'cılar, başka bir ses aldınız mı diğer taraftan? Yok. Tamam.
Ses salonunda içeride canlı mı var?
Geçmiş olsun. Ses aldık ama tam emin değiliz. Yani bir kıpırtı kıpırtı geldi.
Ses geldiğinden eminiz.
Oraya ulaşmaya uğraşacağız şimdi.
O zaman orada bir canlı ihtimal var.
Var. Evet. Bir ihtimalimiz var.
Bir arkadaş orada kalacaktı.
GÖNDAK arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan varsa lütfen bir cismi bir cisme vurarak ses versin.
Ses ver.
Arkadaşlar, sesli arama yapılacaktır. Lütfen sessizlik.
Herkes olduğu yere çöksün. Hareketi keselim.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan varsa sesime ses versin. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan varsa lütfen sesime ses versin.
110, 112.
15 Mayıs.
Şey dediler, duvarları çok fazla almayın.
Evet.
Duvar yokmuş gibi. Ona göre.
Aşağı.
Söylenmiş ama daha sonra ses alınamıyor. Bir bayan, bir erkek. Biri 32 yaşında, biri 41 yaşında. Tuna ve İbrahim adında şahıslarımız. Sesleri şu anda duyulmuyor. Bir arama kurtarma ekibimizden bakacağız. İkinci katta oldukları söyleniyor. Gece olduğu için yatak odasından sesler gelmiş.